Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hoş geldiniz. İkinci kanalda da tam gaz Free Fire videolarına devam ediyoruz. Çok güzel etkinliklerle karşınızdayım bugün. Bir de bir duyurum olacak arkadaşlar. Elmas yükleyemeyen kardeşlerimiz var. Bazen hiç para yatıramayan kardeşlerimiz var. Onlar için bir yöntem söyleyeceğim arkadaşlar videonun ortasında. Sardırmadan izlerseniz sizler de elmas yükleyebilirsiniz e, diyorum. Ve hemen etkinliklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak bu etkinliğimiz gitmeden yakalamak istiyorum. Buradaki geliş animasyonuna bayıldım. Unutuyordum az kalsın çıkartmayı. Burada hemen beş dakika dört dakikamız kaldı. Bunu çıkartayım. Bir de şu çantadan kurtulacağım. Belki bu şekilde tek atarız. Böyle bir değişik bir çıkartma yapacağım burada. Vallahi ilk şey yaptım, hiç cayamam. Bu duvarı çok beğendim arkadaşlar. Geliş animasyonu da gayet güzel. Bunu almamız lazım. Bu bizim hesabımızda olması lazım. Şöyle bir çevirelim hemen. Şansımız çok iyi haber giderse ikisini de alırız sona kalmadan. Ee, tabii ki şansımız iyi haber gitmeyecek. Ee, belli oluyor zaten. Dediğim anda ya çok şanssızım ya. Evet. Çok güzel. Çok ucuza aldık bunu. İnşallah duvarı da bir an önce çıkartırsak böyle pahalıya getirmeden. Zaten çevirmeler uygun arkadaşlar. Ya sen sona kalma be. Sen sona kalma. Zoru çıkarttık. Sen sona kalma. Abi demek ki animasyon kolaymış. Bu duvarı çıkarmak daha zormuş. Hay Allah belan vermeye lan. Hadi lan sona verme bari. Sona verme. Allah cezanı vermesin. dört yüzü bulduk. Yuh. Evet arkadaşlar, maalesef duvar bize altı yüz elmas, hemen hemen bin elmasa mal oluyor. Buraya kadar gelmişken almadan da olmazdı. Neyse, aldık arkadaşlar duvarımızı. İkinci olarak silahlı otomatımıza geldik. Bu silahı da çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Ama öncesinde sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Dediğim gibi elmas nasıl yükleyebilirsiniz? Evet arkadaşlar, bunu Kwai ile yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, sizlere buradan ben kendi Kwai sayfamı gösteriyorum. Bu sayfada arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Benim davet kodumla ilk başta bir siz gelin. Ondan sonra da kendi davet kodlarınızla başka kişileri davet edip para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın davet kodu burada, kimliğimiz burada. Her şey çok basit ve net. Bu şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. En azından elmas paranızı çıkartabilirsiniz. Bunu daha çok kendim için değil, sizler için bunu tanıtımını yaptım. Evet arkadaşlar, bu kodu videonun açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına bırakacağım. Bu davet kodunu kopyalayıp Kwai'yi indirin. Ondan sonra da kendi davet kodunuzla da başkalarını davet edin ve bu şekilde para kazanın. Dedikten sonra devam ediyoruz. Şu silahı çıkartmaya çalışacağız. Başta onlu mu bassak diye düşünüyorum. Valla onlu bastım gitti. Hadi oğlum, tek mi attık ulan? Allah, tabancaya tek attık. Oo, çok iyi, çok iyi. Şöyle burayı bir şey yapalım. Çok iyi arkadaşlar. Tekrar bir tek atıyormuşum.
İşte bu kadar. Ulan tabanca çıktın ya, ikinci defa niye çıkıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. İkinci defa tabanca çıktı. Arkadaşlar bu bizim bu silahı çıkartmamız lazım. Şarj bozan desenimiz çok az. Yine tabanca verirse artık söverim ha. Hayır. Evet. Şarj bozan desenimizi aldık. Bence çok uygun aldık. Tabanca da üçüncü defadır çıkıyor. Artık yeter. Artık yeter. Evet, çok ballıydık. Hiç zorlanmadan aldık. Hemen gelelim elmaslı otomatımıza. Burada da arkadaşlar şu bayan kostümünü alacağım. Her ne olursa olsun alacağım. Çünkü iki yüz elli altı tane fişim var. Önemli olan tabii ki burada sihirli küpü çıkartmak. Şöyle bir yavaştan bir çevirmeye başlayalım. Alabildik mi? Alamadık. Böyle onlu onlu gidelim. Bizim için çok zor olmayacak bu bayan kostümünü almak. Çünkü nasıl olsa fişimiz çoktur. otuz beş lucky yaptık. Evet, aldık mı? Alamadık. Ulan bir an sevindim. Yani her zaman fazla e, fiş harcamadan almak avantajlıdır. Fazla fiş harcamayalım ulan. Ulan Kadriye yok, şansı mı tersine döndü? Hadi be. Sona gelme. Evet. Ulan bu ne? Yine alamadık ya. Her seferinde <laughs> seviniyorum çıktı diye lucky'miz. Bak bir tane tekli çevrim çıkacak. Çıkmadı. Demek ki çıkmıyormuş. Evet tamam, şimdi de çıkma o zaman hadi. Şimdi bak bir tane onlu çeviriyorum. Hadi çıkma. Hadi çıkma. Ya arkadaş Lucky yüzde aldıktan sonra ne anlamı kalıyor? Neyse aldık mı aldık. Tamam arkadaşlar, bunu da böyle koleksiyonumuza katalım bunu da. Gelelim buraya. Evet, burada da bir tane altınlı otomatımız var. Evet, bunu almışız. <laughs> Tamam. Arkadaşlar başka alabileceğimiz bir şey yok. Ee, U M P geldi. Bizde mevcut. Alamayanlar için güzel bir silah. İnşallah alırsınız arkadaşlar. Yani ben M P kırk dönecek dedim. U M P'yi geri getirdiler. Ama şunu söylüyorum. Hiç üzülmeyin. M P kırkı bekleyenler M P kırk bir ay içinde gelecek arkadaşlar. Bunun duyurusunu ben size yapmıştım. Yine söylüyorum. U M P de güzel. Çıkartabilirseniz çok iyi olur. Evet, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim şeyleri unutmayın arkadaşlar. Bakın Kwai'yi bu şekilde benim davet kodumla indirebilirsiniz. Açıklamalardan tıklayarak, kopyalayarak. Ama o kodla indirin ki bizim de bir nasibimiz olsun. En azından biz de üç beş bir şey alırız arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, dediğim gibi Kwai'yi unutmayın. Buradaki davet koduyla indirin. Ondan sonra kendi davet kodunuzu oluşturun ve gelsin neyler? Paralar. Eminim arkadaşlar yüz iki yüz lira toplarsınız. Ona da güzel bir elmas yüklersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.